İzmir Multipl Skleroz Derneği'nin değerli üyeleri, sevgili M S'li bireyler, e, hasta yakınlarımız ve değerli gönüllülerimiz. Bugün sizlere otuz Mayıs iki bin yirmi iki Dünya M S Farkındalık Günü için başlatılan ve yakın zamanda, e, tamamlanan bir projeyi sunacağım. Bu, e, vesileyle de M S'in dünü, bugünü, yarını ve İzmir M S Derneği'nin gelişimini anlatacağım. bin sekiz yüz altmış sekizde Paris'te Charcot, ki onu nörolojinin babası diyebiliyoruz, e, yeni bir hastalık tanımladı. Bu gözlerde istem dışı hareketler, e, elde titremeler ve konuşmada bir değişiklikle karakterize bir hastalıktı. Charcot'un ilk tanımladığı multipl skleroz olgusu Augustus d'Este, bir soylu, bin yedi yüz doksan dört bin sekiz yüz kırk sekiz yılları arasında yaşadı. Augustus d'Este bize günlükleriyle hastalığının zamansal profilini anlatmakta ve yan tarafta gördüğümüzde onun şahsi sandalyesi. O sırada çok da bilimsel temeli olmayan birçok tedavi uygulanıyordu hastalara. Augustus d'Este de bunlardan biriydi. E, bu e, birçok hastaya uygulanan soğuk su kürüydü. Oysa e, tarihteki ilk vakanın e, Hollandalı bir genç kız e, olduğunu biliyoruz. Şidamlı e, Lidwina. Lidwina on altı yaşındayken bir kayak yaparken düşüyor ve daha sonra başlayan hastalığı alevlenmeler, düzelmelerle seyrediyor ve daha sonra ilerleme gösteriyor. E, Lidwina'nın hastalığı anlaşılamadığı için e, bunun Tanrı'dan geldiğine inanılıyor ve Şidam'ın senti, azizesi olarak ilan ediliyor. bin dokuz yüz elli yedi yılında Leiden Üniversitesi'nde kafa kemiklerine bir rekonstrüksiyon yapıldıktan sonra olası yüzü gördüğümüz gibi. Multipl skleroz yüz elli dört yıllık tamamlanmamış bir koşu, nedeni ve kesin tedavisi bilinmese de biz M S'siz bir dünyanın mümkün olabileceğine inanıyoruz. M S genç insanları etkileyen, belirttiğim gibi tedavi edilmezse ilerleyici ve gider, giderek özürlükle sonuçlanan, nedeni bilinmediği, hastalık mekanizmaları kesin bilinmediği için kesin tedavisi olmayan ciddi bir nörolojik hastalık. Dünyada yaklaşık iki buçuk milyon M S'li hasta, e, var. Türkiye'de de yaklaşık kırk bin altmış bin dolayında hasta olduğunu biliyoruz. M S tüm dünyada özellikle genç kadınlarda giderek artıyor.
Multipl skleroz önemli bir nörolojik hasta olma, hastalık olma yanında sosyal bir olgu. Yarattığı sosyal ve yasal sorunlarla yalnızca hasta bireyi değil, tüm aileyi etkiler. M S'li eşi, çocuğu, kardeşi ya da ebeveyni olma en az, en az M S'li olma kadar zordur. M S, iş kaybı, eş kaybı, statü kaybı, bazı durumlarda anne olma hakkının kaybının yaşandığı, aile bütünlüğünü bozan sosyal durumlardan biridir. Ee, bir hastanın ifadesini görüyorsunuz. Ee, M S bir hırsızdır. İzmir M S Derneği bin dokuz yüz seksen sekiz yılında M S'li hasta ve yakınları, gönüllüler, konuya ilgi duyan doktor, hemşire, psikolog, sosyal hizmet uzmanları, hukukçular ve diğer ilgili kişilerce kurulmuştur. Ülkemizde M S alanında kurulmuş ilk sivil örgüttür, bir öncü sivil örgüttür. bin dokuz yüz doksan altıda Bakanlar Kurulu kararıyla kamu yararına çalışan dernek statüsü kazanmıştır. iki bin sekiz yılından bu yana kendi binasında hizmet vermektedir. Dernek binasının mimari projesi için Sayın Levent Gedizlioğlu'na bir kez daha teşekkür ediyorum. O tarihten bu yana İzmir Multipl Skleroz Derneği Kıvanç Türkel Rehabilitasyon Merkezi'nde hizmet vermektedir. iki yüz yetmiş metrekare üzerinde iki katlı toplam beş yüz otuz üç metrekare kullanım alanı olarak da inşa edilmiştir ve sekiz yüz altmış iki kayıtlı üyeye sahiptir. Burada İzmir Multipl Skleroz Derneği'nin Narlıdere'deki dernek binasını görmektesiniz. Ve yine hastaların e, kendi, bize ait bir engelli aracıyla derneğe getirilişini görüyorsunuz. Derneğimiz bir bekleme salonu, konferans salonu, toplantı salonları ve iki büyük fizyoterapi salonuyla hidroterapi havuzuna sahiptir. Modern teknolojinin sunduğu tüm olanakları ile M S hastalığını topluma tüm yönleriyle doğru tanıtmak, toplumu bu konuda bilinçlendirmek, M S'le ilgili sağlık politikalarının oluşmasına katkıda bulunmak vizyonu olmuştur. Yine M S tanısı almış üyelerimize ve tüm M S'lilere hastalığın her aşamasında rehber olmak, hasta ve ailelerinin yaşam kalitesini yükseltmek için sosyal, psikolojik ve hareket desteği sağlamak ve rehabilitasyon olanakları sunmak gibi bir misyonu vardır. Covid pandemisi öncesi e, derneğimiz hasta ve hekim bilgilendirme toplantıları, fizyoterapiler, yoga, jirokinezis, grup psikoterapileri ve bireysel psikoterapiler yanında satranç, ergoterapi, koro, tiyatro ve sinema günleriyle aktif bir yaşam sürdürmekteydi. Bu aktiviteler çok yakın zamanda yeniden başlamıştır.
Havuz terapisi M S'ler için Türkiye'de ilk havuz fizyoterapisi M S Derneği binası içinde yapılmaktadır. Yine mesane kontrolü, yutkunma ve solunum terapileri, kognitif işlevler M S Derneği bünyesinde değerlendirilmektedir. İzmir M S Derneği, M S ile ilgili bilgi ve donanımın paylaşıldığı, M S ile ilgili başa çıkma stratejilerinin geliştirildiği büyük bir dayanışma merkezidir. Biz büyük bir aileyiz. Her günümüz doludur. Bir kahveyle başlarız yeni güne. Ve e, uğraş tedavileri yaşamımızın bir parçasıdır. Bunun için sevgili Özgün, Özgül Genç'e yeniden teşekkürlerimizi sunuyorum. Pandemiye karşın maske ve mesafe kurallarına mutlak uyarak e, aktivitelerimizi sürdürdük. Maskeyi, pan-, e, maskeyi pandemiden önce keşfetmiştik ama ağzımızı, burnumuzu açık bırakmışız. Bu kişiler derneğin maskeli güçleridir. Pandemide de hiç yılmadılar. Gönüllü fizyoterapistlerimiz bizi çok sever. Biz de onları. Fizyoterapi salonlarımız her an doludur. Aktivitelerimiz e, sürer. Sevgili Şebnem'i hepiniz tanıyorsunuz. Şapkası olmadan fizyoterapiye bile başlamaz. Ee, öğretim üyesi, e, uzman doktor fizyoterapist Barış Gürpınar, ona suların prensesi diyoruz. Bu güzel havuzda çok önemli aktiviteler sürdürmektedir. Evet, salonlarımızı, uygulanan tedavileri görüyoruz. Yoga seansları sonra yine mutluyuz, yine güzeliz. Jirokinezis yapıyoruz. Aktiviteler dostluklarımızı güçlendirir. Grup terapilerimiz iki bin on altıdan beri sürdürülmektedir. Stratejik düşünmek ve yenilenmek için çalışırız. Akıl oyunları etkinliği e, İzmir M S Derneği'nde yapılmakta. Eğlenmeyi severiz. Güzel zeybek oynarız. Önce çok çalıştık ve sonunda bir konser verdik. Tiyatro çalışmalarımız var. Bu yıl yine başlatmayı planladığımız. Hiçbir yeni yılı kaçırmayız. Tüm dünyaya iyilik mesajları göndeririz. Başarıları paylaşırız. Bebeklerimizi, doğum günlerimizi birlikte kutlarız. Yaratıcılığımız sonsuzdur. Bu Şebnem'in özel inovasyonu. Merdiveni inmenin mutluluğuyla kelebekler kadar özgür ve mutluyum diyor. Bahçe sefalarını severiz. Bilgi ve, e, Birgi ve Tire gezileri çok eğlendiğimiz e, geziler olmuştur. Çok dar alanlarda çok büyük işler başardık ve ödüller aldık.
Geçmiş dönem başkanlarımızdan Sema Türkel'in Uluslararası Resim Yarışması'nda birincilik aldığı, ödülü aldığı resim. Değerli gönüllü üyelerimiz Füsun Çelebi'nin bir resim sergisi. Yine Keskinoğlu Tavukçuluğun dernek yararına düzenlediği bir e, resim sergisi. İzmir Bisiklet Derneği Multipl Skleroz Farkındalık e, sürüşlerinizi, sürüşünü e, bizimle, bizim için yaptılar. Birlikte olmayı, gezmeyi severiz. Yine Perşembe Bisikletçilerinin derneğimizde olduğu bir dönem. Sayın Çiğdem Özkap, M S tanıtım toplantılarıyla pandemiye hiç karşın hiç hız kesmeksizin aktivitelerini sürdürdü. Bir önceki dönem yönetim kurulu üyesi, üyemiz Şerife Kamay Coşkun'un yine üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde derneğimizi tanıttığı bir toplantı. İzmir Kent Konseyi ve Engelsiz İzmir'de dernek olarak temsil ediliyor ve e, çalışıyoruz. Şebnem, ondan söz etmeden olmaz, Uranüs'ten gelen güzel bir kız. Dünyanın her köşesinde İzmir M S Derneği'ni tanıttı. Ve Hayata Renkli Dönüşümler defilesinde e, kullanmış olduğu ilaçların e, örnekleriyle güzel bir defile sergiledi. M S'le empati için e, birçok aktivite düzenlendi. Agora'da Profesör Doktor Hatice Mavioğlu M S'i tanıtan sohbetlere katıldı. M S hakkında günceli biliriz ve soruları doğru yanıtlarız. Hasta hekim hukuk toplantılarıyla hastalığımızı ve yasal haklarımızı öğrendik. M S'le uğraşan pek çok hekim bizi aydınlattı. Pandemi öncesi her yıl ayda bir kez yapılan M S konusunda çalışan hekimlerin konferansları ve M S olgu sunumları her eğitim yılının sonunda İzmir M S Derneği'nde gerçekleştirildi. Yine Kasım ayında e, bu yıl bu toplantılara Ege M S e, grubuyla birlikte yeniden başlıyoruz. E, Profesör Doktor Bilge Kara, Doçent Doktor Zümrüt Gedik bizi sevgiyle eğittiler. Onlara çok şey borçluyuz. E, birincisi, birinci Multipl Sklerozda Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Sempozyumu e, dokuz Eylül Üniversitesi Fizik Tedavi Rehabilitasyon Yüksekokulu ve İzmir M S Derneği işbirliğiyle gerçekleştirildi ve o günden bugüne e, toplantılarını sürdürmekte. E, yeni yılda yeni toplantılar yapacağız. Koç Üniversitesi'nin derneklerde kapasite geliştirme ve e, geliştirme programlarına katıldık. Yaşar Üniversitesi'ni derneğimizde ağırladık. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin e, Sağlık Meslek e, Yüksekokulu'nun ilk ve acil yardım programı öğrencilerinin bizi ziyaretlerini görüyorsunuz. Bizden hiç vazgeçmeyen gönüllerimiz var bizim.
Çok iyi dostlarımız var. Miguel Bengoa, Kapadokya Ultramaratonu'nda e, İzmir M S Derneği için koştu. Yine Kaçkar Dağları Milli Parkı'nda düzenlenen Kaçkar Ultramaratonu'nda İzmir M S Derneği için e, koştu. Herkes bizi çok sever. Çünkü yılmayız ve yık olmayız. Teşekkür etmeyi biliriz. Sevgili Angelika Akbar'a, Altan Erkekli'ye e, teşekkürlerimizi sunuyorum. Yine şiir akşamlarında en güzel şiirlerini sevgili dostlarımız bizler için okudular. Bizim yaşam öykülerimizi onlar seslendirdiler. Sayın Göksel Kortay, Sayın Hakan Tartan, Sayın Altan Erkekli ve Sayın Fethi Diman. Pandemi öncesi birçok okulda sosyal kulüplerimiz vardı. Bunları e, yeniden İzmir Amerikan Lisesi başta olmak üzere canlandırıyoruz. otuzuncu yılımızı büyük bir sevgi ve coşkuyla kutladık. Kerem Görsev Kuartet'le. Biz bu güzel insanları çok özlüyoruz. Bizi hiç yalnız bırakmadılar. Ellerini, güçlerini hep omuzlarımızda hissettik. Sevgi ve saygıyla anıyoruz. Bu iki güzel kadını çok sevdik. Yıldız Oksay ve Füsun Çelebi'yi. Buluştuklarına inandığımız bu güzel baba kızı sevgi ve özlemle anıyoruz. Evet, ee, yine Şebnem'e ait bir slogan, M S bize vız gelir. Bazen eski başkanlar oturur ve başka ne yapabiliriz diye düşünürüz. Urla Köklüktepe'de bir M S köyü kurmak istiyoruz. dokuz dönümlük bir yerimiz var. Bu pandemi ve ekonomik krizi ortamında sizce çok şey mi istiyoruz? Başarının hayallerle başladığını, emekle, inançla, sevgiyle tamamlandığını biliyor ve bize ses verecek iyi insanlar olduğuna bütün kalbimizle inanıyoruz. Covid sonrası İzmir Multipl Skleroz Derneği eski aktivitesine e, yeniden başlamıştır. İzmir Multipl Skleroz Derneği henüz tam yok olmadığına inandığımız Covid'de e, sınırlı da olsa aktivitelerine başlayacaktır. Bu süre içinde derneğimiz birçok bilimsel aktiviteye online ya da hibrit toplantılarla destek vermiş, hastalarımızı ve üyelerimizi Covid ve aşılar konusunda bilgilendirmiştir. İzmir Multipl Skleroz Derneği web sayfası otuz Mayıs e, Dünya Farkındalık Günü nedeniyle M S'le uğraşan Türk Nöroloji Derneği Multipl Skleroz Çalışma Grubu'nun yetmiş öğretim üyesi ve uzmanının desteğiyle yenilenmiştir. Kendilerine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum.
E, bu konudaki en güncel bilgilere e, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinden itibaren ulaşılabilecektir. Fizyoterapi programları yeniden bir takvim doğrultusunda hijyen kurallarına dikkat edilerek e, doktor öğretim üyesi Barış Gürpınar tarafından başlatılacaktır. Biz bu projeyle neler yapmak istedik? E, Multipl skleroz hakkında bilmek istediğiniz her şeyi sunmak istedik. Ben size öncü ve örnek bir sivil toplum örgütünü e, tanıttım. E, çok değerli arkadaşlarımız bunca yılın ardından M S sizin için ne ifade ediyor başlıklı konuşmalar yaptılar. Ülkemizde ve Kıbrıs'ta M S sıklığını e, dile getirdik. Multipl sklerozda görülen belirti ve bulguları sunduk. Ayırıcı tanı ve tanı araçlarını sizlere sunduk yeniden. Risk faktörlerini ve sakınmamız gereken değiştirilebilen faktörleri anlattık. Aşılardan söz ettik. Tedaviyi ayrıntılı konuştuk. Özel durumlardan e, yine söz ettik sizlere. Biz multipl sklerozdan farklıyız diyen N M O spektrum hastalıkları ve M O K antikoru ile ilişkili hastalıkları e, sizlere takdim ettik. Bizi yürekten destekleyen koca yürekli insanlara sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bize inandılar, güvendiler ve her zaman yanımızda oldular. Çok teşekkür ediyorum hepinize.